Rojin Kabaiş'in ölümünde yeni iddia. Kanında anestezik madde bulundu. Van 100. Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi 1. Sınıf öğrencisi Rojin Kabaiş'in cansız bedeni kaybolduktan 18 gün sonra Van Gölü kıyısında bulunmuştu. Kabaiş'in cansız bedeni bulunması ardından yürütülen soruşturmaya gizlilik kararı getirilmiş. Rojin'in ölümüne dair soru işaretleri devam ederken Rojin Kabaiş'in otopsi raporu hakkında bir iddia ortaya çıktı. İddiaya göre 18 gün sonra bulunan Kabaiş'in ciğerlerinde su yok ve midesi yemek doluydu. T24'e konuşan baba Nizamettin Kabaiş, kızımın otopsisine katılan bir doktor 6 gün suda kalmışsa kalmıştır, 18 gün olsaydı bütün bedeni dağılırdı dedi diye belirtti. T24'ten Candan Yıldız, Kabaiş'in ölümü hakkında yazılan bir raporu gündeme getirdi. Kabaiş'in ölümüyle bir kez daha gündeme gelen ihmallere, güvenlik zaaflarına, Van 100. Yıl Üniversitesi'nin yönetim yapısına, ilişkilerine, alınan ihalelere ve kadrolaşmaya ilişkin dikkat çeken bilgilerin yer aldığı bir raporu hazırlayan isim Gürsel Tekin. Cumhuriyet Halk Partisi eski milletvekili Gürsel Tekin'in hazırladığı raporun detayları da haberde yer aldı. Gürsel Tekin'in hazırladığı raporda Rojin'in otopsi işlemiyle ilgili de şu bilgiler yer aldı. Henüz resmi otopsi raporu bildirilmeyen Rojin Kabaiş'in darp ve cebir izi olmadığına dair bilgiler ilgiyi dağıtmak için sızdırıldı ve aileye henüz bilgi verilmedi. Van 100. Yıl Üniversitesi Rektörü otopsi gecesi sabah 4'e kadar otopsiyi hastanede beklemiştir. Otopside her ne kadar darp olmadığı şeklinde ön bilgi olarak paylaşılmışsa da Rojin'in akciğerlerinde su olmadığı, midesinin yemek dolu olduğu, kanında anestezik madde olduğu konuşulmaktadır. Bu arada kişinin ağrı duymamasını sağlayan maddelere anestezikler denir. Yıldız haberinin devamında baba Nizamettin Kabaiş'in kızının otopsisine giren bir hekimin kendisine otopsi 6 saat sürdü. Abi kızınız suda kalmışsa 5 ya da 6 gün kalmıştır. Söylendiği gibi 18 gün suda kalsaydı bütün bedeni dağılırdı dediğini aktardı.